Futbol Arena'dan mutlu günler. Süper Lig'e milli takım arası verildi. Tam da bu dönemde adı pek gündemde olmayan ama bizce gündemde olması gereken bir ismi işledik sizlere. Emre Tezgel ismini eminim henüz duymadınız. Bugün bu genç oyuncuyu anlatacağız sizlere. Yine elimizi çabuk tutmamız gereken bir oyuncu Emre Tezgel. Ve şu anda İngiltere'de alt liglerin tozunu attırıyor. Eğer acele etmezsek bir genç yeteneği daha başka bir ülkenin milli takımına kaptırabiliriz. Peki kimdir bu Emre Tezgel? Hadi başlayalım. A milli takımımızın başına bildiğiniz üzere Stefan Kuntz geldi. Kuntz, Almanya'da son beş senede birçok genç oyuncuyu işlemiş biri. A milli takımımızın geleceği açısından da genç oyunculara odaklanması şart. Bu süreç Ferdi Kadıoğlu'yla başlamıştı zaten ama bir isim daha var. Acele etmemiz gereken bir oyuncu var. Emre Tezgel. Gelin bugün bu genç yıldız adayını yakından tanıyalım. Emre Tezgel on dokuz Eylül iki bin beşte İngiltere'nin Burton kentinde dünyaya geldi. Hem anne hem baba tarafından Türk asıllı olan oyuncu çift pasaporta sahip. Hem anne hem de babası Türk olan oyuncu çifte vatandaşlığa sahip. Emre Tezgel futbola küçük bir takım olan Belvedere'de başladı. Henüz altı yaşındaydı. Ailesi İngiltere'de yaşadığından İngilizlerin futbol tutkusunu da genç yaşlarda tattı. Kendini kısa zamanda gösterdi. Henüz on beş yaşındayken boyu bir sekseni aştı. Sahaya koyduğu oyun karakteriyle tüm yetkililerin dikkatini çekti. Belvedere, İngiltere U on beş milli takımına seçilen eski oyuncusuna özel ilgi gösterdi. Böyle bir yetenek kendi akademilerinden çıktığı için oldukça gururlular. Emre Tezgel bir Temmuz iki bin yirmide Stoke City'nin altyapısına geçti. Altyapı eğitimine bu takımda devam ediyor. Zaman zaman Stoke City'nin U yirmi üç takımında da yer alabiliyor ancak henüz burada forma giymedi. Stoke City U on sekiz takımında santrafor olarak oynuyor. bir seksen üç boyunda olduğu için kendi yaş grubunda bu avantajını çok iyi kullanıyor. Emre Tezgel on altı yaşındaki birine göre oldukça güçlü bir fiziğe sahip. Genç Emre ileri uçta görev yapabiliyor, sağ ayağını iyi kullanıyor. Oyun tarzı ise Haaland'ı andırıyor. İngiltere U on yedi takımının Sri Lanka Cup'taki son iki maçında dört gol attı. Toplamda da üç maçı var. Bu performans onun turnuvanın en iyi oyuncusu seçilmesini sağladı. Aynı ödülü iki bin on dokuz yılında aynı turnuvada Dortmund'un on sekiz yaşındaki yıldızı Bellingham almıştı. Son yıllarda İngiltere altyapıları çok iyi çalışıyor gerçekten. Emre Tezgel içinse çoktan yeni Harry Kane yakıştırması yapılıyor bile. Emre Tezgel içinse çoktan yeni Harry Kane yakıştırması yapılmaya başlandı bile. Emre Tezgel, Harry Kane tipi bir santrafor. Ceza alanı etkinliği ve topla olan ilişkisi çok kuvvetli. Topu ayağına tutabiliyor ve hava toplarına çok hakim. Ana özelliği bitiricilik. Zaten santrafor için de en önemlisi bu. Tecrübeli ve profesyonel bir futbolcu gibi oynuyor. Bazen sahada gördüğünüz çocuğa on altı yaşında diyemiyorsunuz. Defansı küçük hareketlerle yanıltarak çok iyi boşluklar yakalıyor. Bu yaşta pozisyon bilgisi oldukça üst düzey. Remember the name.
Yani bu ismi hatırlayın. İngilizler genç yetenekler için bu söylemi çok kullanıyor. Örneğin Wayne Rooney ve Harry Kane için. Şimdi ise sıra Emre Tezgel'de. Stefan Kuntz, Hamit Altıntop ve Türkiye Futbol Federasyonu genç yetenekler için geniş bir planlama yapmalı. İngiltere tıpkı on beş yıl önceki Almanya gibi altyapıya iyi yatırım ve planlama yaptı. Şimdi yakaladıkları jenerasyon belki de dünyanın en iyisi olabilir. Tabii bunda Premier Lig'in marka değeri ve kalitesinin de katkısı çok önemli. Emre'nin önceliği İngiltere olabilir ve bu anlaşılır. Ancak elimizi çabuk tutarsak ve doğru stratejiyi güdersek Emre Tezgel'in tercihi Türkiye'de olabilir. Emre Tezgel'in önüne en azından milli takımımız için bir proje sunulmalı. Gerisi artık onun tercihi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.